Bütün aşamalarını dikkatli bir şekilde yaptığınız takdirde sevgili arkadaşlar, sizin de böyle güzel kullanabileceğiniz bir mayanız olur ve bununla ekmekler yapabilirsiniz. Ben de bundan, tam buğday unundan şimdi güzel bir ekmek yapacağım. Evet, yapım aşamalarını sırasıyla da size anlatacağım. Çok kolay oluyor sevgili arkadaşlar. Evinizde mayanız olmadığı zaman başvurabileceğiniz bir yöntem. Çok da başarılı oldu, çok da güzel oldu. Şimdi bununla ekmeğimizi yoğuracağız. Ama tabii ben bugün size sadece mayanın yapımını paylaşacağım. Ekmeği de bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, yoğurt mayamız için babacığım nohutları böyle kıracak. Tabii babamın da katkısı var. Evet, gördüğünüz gibi babam pratik. Dağılmasın diye nohutları böyle kırıyoruz arkadaşlar. Nohutlar böyle güzel bir şekilde kıracağız. Evet, böyle tek tek kırılırsa nohutlar kaçıyor. O yüzden de babam toplu koyuyor. Üzerine tekrar sofra bezini kapatıyor. Öyle daha pratik oluyor. Dağılmıyor. Sevgili arkadaşlar, dağılmadan nohutlarınız kırılıyor. Bu da size bir püf noktası olsun efendim. Evet sevgili arkadaşlar, nohudumuz kırıldı. Babacığım nohudumuzu kırdı. Şimdi bunları şöyle güzel bir ağzı kapaklı kavanoza yerleştireceğim. Ve sonra diğer işlemlere devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir nohut mayamız için ne yaptık? Nohutlarımızı kırdık. Böyle güzel bir kavanoza koyuyoruz. Ağzı kapaklı kavanoza koyacağız. Evet, şimdi devam edeceğiz tarifimize. Burada bir çay bardağı unumuz, bir tatlı kaşığı tuzumuz ve bir yemek kaşığı da şekerimiz var arkadaşlar. Şimdi nohutumuzun üzerine ne yapacağız? Şöyle bir bardak unumuzu, Tuzumuzu ve şekerimizi ekleyeceğiz ve iyice karıştıracağız. Evet, nohut mayamız için ne yaptık? Kırdığımız nohutları, unumuzu, tuzumuzu ve şekerimizi bir kavanoza doldurduk. Şöyle güzelce iyice harmanlaya harmanlaya karıştırıyoruz sevgili arkadaşlar. Hatta ben şöyle ağzını kapatacağım, çalkalayacağım. Evet, şöyle ağzını kapatalım arkadaşlar. Şöyle iyice birbirine karıştıralım. İyice tüm malzemeleri ne yaptık? Karıştırdık. Evet, iyice karıştırıyoruz sevgili arkadaşlar. İyice hiçbir un görüntüsü kalmayacak. Dipten itibaren şöyle iyice kaşığımızla güzel bir boza kıvamı oluyor. Sonra yine üzerine su ilavesi yapıyoruz. Yine karıştıracağız. Evet sevgili arkadaşlar, iyice kapattığımız mayomuzu şöyle getirelim ve açalım. Görüyorsunuz kat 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 sardık. Kat kat sardık ve en son mayamız 12 hatta 16 saat dinlendi. Şimdi güzelce bunu süzeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, nohutumuzu fazlalıklarını iyice ılık suyla birlikte süzdük. Şimdi şöyle bir bardak unumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Evet, iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice unumuzun erimesi lazım. Hatta kaşığı bırakıyorum. Şöyle bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştıracağım. Sonrasında bir bardak daha un ekliyorum. Bunu da karıştıracağım. Evet, unumuzu eklemeye devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Yani toplamda 3 çay bardağı un ekledim. Ve bunu da karıştıracağım. Kıvamımız kek kıvamından birazcık daha az olacak. Yani daha kek kıvamından birazcık daha sulu kıvam olacak arkadaşlar. Gerekirse birazcık daha ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 4. bardağımızı da ekledim. Şu anda kıvamımız tamam gibi. İyice ne yapalım? Evet sevgili arkadaşlar, toplamda 4 çay bardağı un kullandık. İyice çırptık. Kıvamımız gördüğünüz gibi krep kıvamı gibi aslında arkadaşlar. Krep yaptığımız kıvam gibi, kekten birazcık daha cıvık olacak kek hamurundan ve krep hamuruna yakın bir hamur elde ediyoruz. Ve iyice çırpıyoruz. Buradaki püf nokta öyle. Evet sevgili arkadaşlar, harcımızı ne yaptık? Nohutlarından arındırdık. Biraz daha ılık su ekledik. İyice arındırdık. Posasını posa olan nohudumuzu attık. Bir kenara koyduk. Evet, diğer karışımımıza 4 çay bardağı unumuzu ekledik. Ve karıştıra karıştıra unumuzu iyice harcımıza yedirdik. Güzelce, hatta köpük köpük oldu. İyice ben karıştırdım şöyle. Köpük köpük yapıncaya kadar asla içinde un Topakçık falan olmaması lazım arkadaşlar. İyice unla diğer sıvı malzememizin aktive etmemiz lazım. Evet, bu şekilde çırptıktan sonra arkadaşlar şöyle çırpıcımızı bir kenara alıyoruz. Bu arada fırınımızı arkadaşlar 50 dereceye getiriyoruz. 50 derecede ısıtıyoruz normal fırınımızı. Evet, 50 derece ısınmış fırında şimdi şöyle ağzını ben bunu kapatacağım. Ve 50 derece ısınmış fırında arkadaşlar daha sonra fırınımızı 50 dereceye getirdikten sonra fırınımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Yani 50 derecede ısınmış olacak fırınımız ama fırınımızı kapatacağız. Yani sıcak, yani ılık fırında şöyle 3 saat falan mayamız kalacak. Evet, bu şekilde ısınmış fırınımıza. Şimdi ben fırını kapatacağım arkadaşlar. Fırın şu anda 50 dereceye ulaştı. Ağzını kapattıktan sonra fırınımı da kapatacağım. 50 derece ısınmış fırında ve daha sonrasında ısısı kapatılmış fırında 3 saat bekleyecek arkadaşlar. 3-4 saat hatta bekleyebilir. İyice mayamız ne olacak burada? Aktive olacak. Hadi sonucu hep beraber görelim. Evet, mayamız aktive oldu sevgili arkadaşlar. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi köpük köpük bir mayamız oldu. Şimdi bunu birazını arkadaşlar iki parçaya ayıracağım. Bunun birazını şimdi ekmek yapacağım. Şimdi birazını da daha sonra kavanoza koyacağım ve daha sonra kullanacağım. Evet, yapanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, mayamızın nasıl aktive olduğunu size şöyle göstermek istedim.